Arkadaşlar merhaba, sizlere Xiaomi marka telefonda ekran yansıtma özelliğini nasıl kullanabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. İlk olarak telefonumuza ekran yansıtma özelliği olup olmadığını kesin olarak teyit etmemiz gerekiyor. Genelde ekran yansıtma özelliği olan telefonlarımızın üst menüsünde, şuradan gösterelim hemen, aşağı doğru indirelim. Arkadaşlar şu üst menüde yansıt menüsü olması gerekiyor. Örneğin bizim burada gördüğünüz gibi şurada televizyon monitör şekli olarak yansıt yazan menüyü açmamız gerekecek. Buna bastığımız zaman hemen otomatik olarak eğer bulunduğumuz ortamda ekran yansıtma özelliği bulunan bir televizyon varsa bunu otomatik olarak hemen burada listeliyor arkadaşlar. Buradan örneğin LG marka bir televizyon hemen buldu. Benim kendi kullandığım televizyon. Basıyorum buna. Hemen bağlantı kurmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bağlanmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir ayrıntı var. Bu işlemi yaparken biraz bekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda bağlantı kuruluyor. Redmi Note 9 diyor. Bağlandıktan sonra direkt ekran görüntüsünü alabiliyorum. Evet, şu anda bağlantıyı gerçekleştirdik. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki bazen bağlantı problemi yaşanabiliyor. Yani siz buradan bağlan deseniz de televizyona hiçbir şekilde bağlantı kuramıyor. Sinyal algılanamadı diyor. Hata veriyor. Ya da bağlanıyor, ekrana görüntü gelmiyor. Arkadaşlar bu gibi durumlarda şunu yapmak gerekiyor. Televizyonunuzu kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. Ya da telefonunuzu kapatıp tekrardan bir yeniden başlatmanız gerekiyor ki algılama işlemi, yani bağlantı işlemi daha kolay bir şekilde yapılabilsin. Çünkü diğer zamanlarda bir şekilde telefon ve televizyon hataya düştüğü için arasında bir iletişim kopukluğu olduğundan dolayı bağlantı kurulamıyor. Ve bu sebepten de siz bunu kullanamıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ben bağlantıyı kurdum. İstediğim gibi ekranımı yansıttım. Telefonumdan oyun açabilirim, video açabilirim, internette gezinebilirim, arkadaşlarıma fotoğraf video gösterebilirim. Her türlü arkadaşlar ihtiyacımı bu şekilde televizyona yansıtarak kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda telefonumu bağlayarak kolay bir şekilde kullanabiliyorum. Arkadaşlar umarım video faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.